Ben on bir ay Kıbrıs'taydım. Orada terörist oldum. Savaş ilk iki günden sonra ateşkes ilan ettiler Birleşmiş Milletler. Ateşkes ilan ettiler iki gün sonra. Ve o ateşkesde biraz çevreyi tanıdık. Dördüncü gün yine biz bir bahane tutarak savaşı yine başlattık. Dört gün birinci hareket başladı. Üç günde ikinci hareket. Ben Adıyaman Yayla Konak köyünde Ahmet Okutan bin dokuz yüz elli üç e, Bolu Komando Tugayı üçüncü birinci Komando Taburu üçüncü Komando Birliği Tarif Tim Komutanı olarak Kıbrıs Savaşı'na katıldım ben. Şu anda Muharip Gaziler Dernek Başkanıyım. Bolu Komando Tugayı'nda biz askerdik. O gün Yunanistan yine şimdiki olduğu gibi kaşınıyordu. Ve Mavi Vatan'a saldırmak istedi. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte altı bin subay iki bin askerle adaya çıkarma yaptı. Ve o gün adada EOKA diye bir parti vardı. O parti Yunan'ı adaya bağlamak için çalışan bir partiydi. Ve o iktidara gelmişti. Yunanistan'ı davet etti. altı yüz subay iki bin askerle adayı tamamen teslim etmek istedi. Ve on beş Temmuz'da biraz önce dediğim ya, onlar bizden beş gün önce çıkarma yaptılar. yirmi Temmuz sabahı biz de adaya çıkarma yaptık. Ve orada savaşa başladık. İlk gece Beş Parmak Dağların Beş Parmak Dağları eteğinde biz savunma hattında bekliyorduk. Gece saat on iki düşman bir yerde sızarak önümüzü kapattı.
Ve biraz sonra biz Doğru Yol Dağı'nda düşmanla karşı karşıya geldik. on beş dakika içinde düşmanı üç parçaya böldük. Bir parça batıya kaçtı, bir parça doğuya kaçtı, bir parçası da ayaklar altında kaldı. O ayaklar altında kalanları mesela hücum emri verirken fırladım ileriye. Bir baktım ben aralarındayım. beş on kişi orada, ben aralarına girdim. Ama yıldırım çarpmış gibi onlar şey yapmışlardı. Yerinde donmuş kalmışlardı o gün. Savaş e, o gün devam etti saat on buçuğa kadar. Düşmanı iki sefer o gün bozguna uğrattık. On buçukta düşman kaçtı. Karşı dağlara kaçtı. Biz o Doğu Yol Dağı'nı ele geçirdik. Üçü dörtte bağlayan gece Keskin Sırt, Yanık Çam, Eski Çam diye bir bölge var Beşparmak Dağı tepesinde. on bir sene dağı delik deşik yapmışlar. Hep mevzi, hep sığınak. on bir sene o mevzileri, o sığınakları, o duvarları, o örmüş olduğu duvarlar hepsini Türk esirleri yapıyorlarmış. İlla bir gün Türkler gelecek ki muhakkak gelirler. Biz bu mevzilerde, bu sığınaklarda kendi korumamız için ve onları imha etmek için her şeyi hazırlık yapmışlardı. Deniz kıyısından, Karpaslardan Lapta'ya kadar deniz kıyısında, kenarında hepsini sığınak ve mevzi kazmışlardı. Ki bir gün Türkler gelirse biz denizin dibine indirek bunları. Evet. Üçü dörtte bağlayan gece bize iki komando e, takımına Adatepe'yi verdiler. Adatepe'ye komando yakışır bir hareketle Adatepe'yi on beş dakikada aldık. Ve onlar hemen kaçmaya başladılar. O kayalarda Yunanlar aşağı doğru gittiler. Ya biz el değmeden kendi kendini öldürdüler. Karanlıkla beraber birinci ve ikinci komando taburu keskin sır yanık çalma tarzına geçti. Gece karanlıkla beraber. Orada kahramanları bir kahramanı anlatayım ben. Muammer Karağaç Asubay, benim tarih arkadaşım. Mevzinin dibine yaklaşıyor, el bombayı çekiyor, on metre kala. Bombayı pimini çekip mevzinin içine atacak. Şöyle kolunu kaldırıyor, kolunu burada kesiyorlar, bomba yere düşüyor. Kendi bombanın üzerine atıyor, atlıyor. Kendi iki parça oluyor, timi kurtuluyor.